Herkese merhaba sayın seyirciler. Şu anda son dakika haberleriyle sizlerleyim. Huggy Wuggy'ler Brookhaven'a saldırdı. Sizleri Brookhaven okuluna sığınmaya davet ediyorum. Orada askerler ve polisler bizi koruyacak.
Çabuk hazırlan. Okula gidiyoruz çabuk.
Necati hadi hemen arabaya geçelim. Ya baksana caddeler bomboş.
Herkes ölmüş Maviş. Kimse kalmamış.
Hey!
Ah Maviş. Ah.
Siz de kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz ya? Siz niye ölmediniz?
Çünkü biz şimdi geldik.
Aa, çok şanslıymışsınız. Biz buradaydık.
Neler oldu burada?
Huggy Wuggy'nin sevgilisi Kissy Missy herkesi öldürdü. Biz saklandık Buse'yle.
Ve asıl buradan nasıl çıkacağız?
Evet evet.
Kissy Missy aşağıda bir yerlerde. Sanırım Huggy Wuggy de geldi. Ay.
Evet evet bizi takip ediyordu. Biz getirdik onu da aslında.
Bir çözüm bulmamız lazım acil.
Gito, senin bir planın var mı?
Aa, aslında kaçmakla ilgili bir planım var, evet. Arkadaşlar bu okulun gizli bir kapısı var, tamam mı? Oradan çıkacağız. Şimdi beni takip edin.
Hadi Maviş koş.
Umarım burayı bilmiyorlardır.
Umarım. Aa buradan yukarı çıkılıyormuş.
Şimdi yapmamız gereken tek şey bu şehirden kaçmak arkadaşlar. Yoksa var ya ölürüz ölürüz.
Ama nasıl kaçacağız?
Şöyle aşağı doğru bakıyorum. Şu anda burada yok. Galiba gitmiş. Necati orada görüyor musun sen?
Hayır Maviş, hiçbir şey yok burada.
Buse Duygu.
Efendim?
Sen görüyor musun canavarı?
Yok, burada da yok ya. Of.
Bu iyi haber, gitmiş olabilir.
Evet ama gitmemiş de olabilir. Ya bir yerde saklanıyorsa?
Saklanmadığını ümit ediyorum. Umarım gitmiştir.
Acaba Gito görebiliyor mu oradan?
Bir de Gito'ya soracağım şimdi. Sen görüyor musun canavarı?
Ay aşağı bakıyorum ama ya biraz daha ya arkamdan tutsana beni. Ben biraz daha aşağı sarkayım.
Yok yok, öyle bir şey yapamam, düşersin.
Ya hayır hayır düşmem. Sen tut ya arkadan. Tut arkadan beni. Tut.
Tamam.
Sanki şurada mavi bir şey var. Ay. Biraz daha, biraz daha ben aşağı gitmem lazım. Yardım et. Tutuyor musun?
Tutuyorum şu anda, evet.
Hadi. Aa, aa, ne yaptın?
Aa, Gito'yu düşürdüm yanlışlıkla, olamaz. Gito iyi misin?
Aa, ya, iyi miyim? Dur bakayım. Aşağı inmişken şöyle bakayım bari.
Gito dikkat et, her an gelebilir.
Oo. Arkadaşlar ben tekrardan okula girip gelmeye çalışacağım, tamam mı?
Hayır, çok tehlikeli olur.
Aşağı mı düştü?
Evet ya, benim yüzümden. Ama okula girmek zorunda, başka seçeneği yok.
Dikkat etse bari.
Arkadaşlar Gito gelince ne yapacağız? Bir karar vermek zorundayız artık.
Benim hiçbir fikrim yok. Sizin?
Ben de bilmiyorum. Neyse Gito gelsin de düşünürüz. Buse senin bir fikrin var mı?
Yok, hiçbir fikrim yok. Yalnız 15 dakika oldu hala yok.
Ay evet ya, neden yok ki, ben de merak ettim. İnip baksak mı?
Aslında iyi fikir ama korkuyorum.
Ben de korkuyorum, canavar oralarda olabilir.
Bana hiç bakmayın. Ben çok fena korkuyorum.
Ama arkadaşımızın canı tehlikede olabilir. Hemen gidip baksak mı ya?
Ama 15 dakika oldu, gelmediyse canavar orada olabilir. Bu daha da kötü olur.
Ama HUGGY WUGGY eğer Gito'ya zarar verdiyse onun elinden arkadaşımızı kurtaralım.
Evet, deneyebiliriz aslında.
O zaman ben giderim ya. Ay.
Sen bilirsin.
Buse Duygu, dikkat et.
Arkadaşlar bir ses duydum.
Evet ben de bir ses duydum.
Nereden geliyor?
Yukarıdan geliyor galiba. Helikopter sesine benziyor.
Aynen aynen, helikopter sesi bu.
Maviş bağır da duysun bizi.
Şuraya doğru çıkalım, dur. Hey! Buradayız! Hey! Bizi görün lütfen.
Aa, bu taraftaymış.
Evet, buradayız.
Hey!
Hey!
Buradayız.
İmdat!
Umarım bizi görür. Buradayız. Lütfen bizi görün. Gördüler. Evet.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Evet evet.
Hey! Buradayız. Buraya inebilirsin.
Ya yoksa gidiyor mu? Hey! Buradayız. Lütfen gitme. <laughs> Ya of ya.
Necati hani görmüşlerdi?
Ya bana öyle gelmiş, dönmüştü sanki, yalan mı?
Of ya, bu Necati hep kör ya.
Ya kör değildim.
Maviş ne yapacağız şimdi?
Tekrar gelmesini bekleyeceğiz Buse Duygu. Yapacak bir şey yok.
Tekrar gelmez ki.
Neden dönmedi sizce? Neden inmedi?
Bilmiyorum. Belki de onlar da canını kurtarmaya çalışıyordur. Belki bize yer yoktur. Ya da bizi görmemiş olabilir.
Dikkatsizler demek ki, hiç bakmadılar bile buraya. Of ya.
Benim hiç ümidim kalmadı. Gito da yok zaten.
Aa, çocuklar. Çocuklar.
Aa, Gito.
Ah.
Aa, orada mısın? Oh be.
Ay.
Buradayım, buradayım.
Başına bir şey geldi zannettik.
Ay, başıma bir şey gelmedi de. Bir plan buldum.
Ne planı buldun?
Aa, bir şey diyeceğim bu arada. Planımı söylemeden önce yukarıda niye bağırıyordunuz?
Çünkü helikopter geçti. Kendimizi fark ettirmeye çalıştık ama görmediler bile.
Aa, arkadaşlar herkes kendini kurtarmaya çalışıyor. Büyük ihtimal zengin birisidir. Neyse ben planımı açıklayayım. Ya da daha doğrusu size göstereyim. Gelin benimle.
Hadi.
Hadi Maviş.
Arkadaşlar dikkatli gelin çabuk.
Dikkat et Gito.
HUGGY WUGGY buralarda bir yerde olabilir.
O zaman sessiz konuşalım.
Tamam, çabuk gelin benimle.
Bir saniye. Ben bir dışarı bakacağım.
Tamam.
Ha? Ha? Gelin gelin, yok. Şuradan da bakayım. Temiz, gelin.
Maviş gel.
Geldim geldim.
Heh, tamam. Arkadaşlar şöyle bakayım sağa sola. Aha temiz. Bu ne? Ha? Neyin üzerinde duruyorum ben Maviş?
KANALİZASYON kapağı.
Ya Allah'ım yarabbim. Maviş sen söyle.
KANALİZASYON kapağı canım benim.
<laughs> Evet evet, kanalizasyon kapağı. Ve arkadaşlar biraz önce bunu araladım. İçeri baktım. Ve ne göreyim bir bakayım.
Bok.
Evet doğru. Ama bokun dışında bir şey de var. Buradan çıkış biletimiz. Arkadaşlar bu kanalizasyon denize açılıyor. Eğer denize kadar ulaşabilirsek oradan bir gemi alır. Buradan uzaklaşırız.
Gerçekten mi?
Evet, Huggy Wuggy'den de kurtuluruz be.
Bu harika fikir.
Yalnız ben onun içine girmem. Çünkü orada kötü kokular var.
Canım kötü kokular her yerde. Yapacak bir şey yok. Hadi hazırsanız açıyorum.
Tamam, yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım o zaman. Aa!
Maviş. Maviş iyi misin?
Evet iyiyim. Şimdilik iyiyim.
Ay, gelelim mi?
Evet evet gelin.
Aa, kim gitmek ister önce arkadaşlar?
Ben giderim.
Hadi bakalım o zaman. BÖCÜK ABİ ben de gidiyorum.
Tamam.
Hop. Anam her yerim bok içinde kaldı ya.
Ya, Gito çok pis mi? Atlasam mı?
Buse Duygu kenardan yürüsene.
Niye ki?
Şu an boka basıyorsun.
Aa, doğru. Ay.
Ay doğru söylüyorsun. Necati hadi gel artık.
Geleyim mi?
Ya gel gel, zaten bok oldu üstümüz başımız.
Tamam geliyorum ya. Hop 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 hop.
Necati sanki başka seçeneğimiz varmış gibi geleyim mi diyorsun?
Aha Necati gelemiyor galiba.
Burası çok pismiş ya.
Aha geldi sonunda.
Of, her tarafım pis oldu. Çok leş gibi koktum.
Evet burası çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar başka çaremiz yok. Devam etmemiz lazım.
Evet hadi gidelim.
Maviş önden.
Tamam. Aa, neredesiniz? Buse Duygu, Gito, Necati. Ya neredesiniz? Allah Allah, neredeler ya? Şimdi birlikte koşuyorduk. Arkadaşlar neredesiniz? Aa! <laughs> Aa! Yardım edin, imdat! <laughs> İmdat! Hayır! Hemen buradan çıkmalıyım. İmdat!
İmdat! Hemen arkamda HUGGY WUGGY. İmdat! <laughs> Buradan nasıl çıkacağım? Ah, burası da neresi böyle? Ah, dışarı çıkmayı başardım ama arkadaşlarım yok. Az kalsın yakalıyordu beni HUGGY WUGGY. Burası neresi acaba? Burada da botlar var. Hemen bir tanesini atlayıp kaçabilirim. Oh be, kurtuldum sonunda. Keşke arkadaşlarım da burada olsaydı. Acaba onlara ne oldu? O ses de ne? Buradayım! Buradayım! İmdat, buradayım! Oh, beni fark ettiler sonunda. Buradayım.
Hemen karaya geri dön. Çabuk. Sakın o botlarla kaçmaya kalkma. Yoksa seni vururuz.
Ama karada tehlikeli bir canavar var.
O tehlikeli canavarı biz oraya koyduk.
Ama neden?
Çünkü sizin üzerinizde deneyler yapıyoruz.
Canavar beni öldürür.
İstediğimiz şey de bu. O canavarın orada kalmasını istiyoruz. Hemen geri dön, yoksa seni vururuz.
Of ya, bunlar beni vuracaklar. Sanırım oraya geri dönmek zorundayım.
Hadi hemen geri dön. Çabuk.
Demek öyle he. Demek bizi deneye tabi tutuyorlarmış. Ben size yapacağımı bilirim. Gidip arkadaşlarımı bulacağım. Onları kurtaracağım. Onlarla birlikte bu durumla savaşacağız. Siz görürsünüz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız lütfen 2K like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buse Duygu'ya, Gitarist TV'ye ve Böcük abiye teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.